Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoyu bütün YouTuber arkadaşlarımız çekti. Biz de çekelim dedik. Çünkü herkes bu videoyu bizden çok istemişler. Salimcim, ne videosu çekiyoruz?
Arkadaşlar annem bakalım Kuzey'i bulabilecek mi bu kadar çocuk içerisinde?
Burada gördüğünüz gibi Kuzey'in yaşlarında dolu arkadaşı var. Ben aralarından Kuzey'i bulacağım. Ama nasıl arkadaşlar? Hemen anlatıyorum videoyu. Göz bandım var. Daha videoya başlamadık. Arkadaşlar böyle oturdu ama ben göz bandımı taktığım an, kulaklığı taktığım an Salim tek tek herkese numaraları verecek.
Bulamayacak.
Daha doğrusu sizler seçeceksiniz. Ve videoya başlayacağız. altı tur olacak.
Altı tur. Bakalım Kuzey finale kalabilecek mi yoksa birinci turdan mı eğlenecek?
İlkten mi elenecek? Bir, buna ne, ne deniliyor biliyor musunuz?
Nasıl tanıyor bakalım.
Buna annelik testi gibi. Bakalım ben annelik testini geçeceğim mi, geçemeyeceğim mi?
Bir şey değil mi? Beni bulamazsa çok büyük hayal kırıklığına uğrarım. Çünkü on iki yıldır beni tanıyor annem.
Bulurum annem ya.
O yüzden bence bulur diye düşünüyorum.
Beni on dokuz yıldır tanıyor.
Bulamazsa yani.
İlk sene eleyecek.
Ama testi sonra yapmıyoruz.
Ben direkt bulurum.
O zaman ne yapalım? Videomuza başlayalım. İlk olarak ben göz bandımı bağlıyorum. Şöyle hiçbir şekilde görmüyorum. Hatta içten de gözümü kapattım arkadaşlar.
Kulaklığını da tak.
Bana güvenebilirsiniz. Şimdi kulaklığı da kapattım.
Sesini de kapat. Anne. Anne. Anne.
Tamam, duymuyor. Geç yerine.
Duyamaz.
Şimdi turları sıra sıra açıklıyorum. Ben jürinizim arkadaşlar. Birinci tur herkesin eline dokunacak. Elemeli ama direkt Kuzey'i bulmayacak. Mesela diyelim iki numara eledi, o kalkacak mutfağa gidecek. İkinci tur herkese kağıt vereceğim, bir yazı yazacak. Annemin gözlerini açacağız. Bakalım Kuzey'in yazısını tahmin edebilecek mi? Üçüncü turda herkese anneni bir kelimeyle anlat diye soru soracağız. Herkesten cevabını aldıktan sonra yine bir eleme olacak. Dördüncü turda annende en sevdiğin huyu söyleyecek herkes. Orada da bir eleme olacak. En son beş saç, saçlarını eleyecek. En sonda kokuyla bakalım Kuzey'i bulabilecek mi? Şimdi herkese numaralarını veriyorum. Karışık oturun. Karışık. Zaten duymuyor, şarkı dinliyor.
Ses yok bundan sonra.
Ses yok, sessiz. Oturun lan.
Tamam hadi ver numaralarını.
Esra yapayım.
Kuzey'in numarası arkadaşlar dört. Numara hemen. iki.
Annem bana şarkıyı şöyle yapıyor.
Bir numara. Sen nasıl girdin oğlum bu yarışmaya?
Galatasaray'ın üzerine bakma.
Bunu nasıl aldınız yarışmaya? En son.
Annem dedi ki herkesin yaş aralığında, Kuzey'in yaş aralığında dedi. Bu benim yaş aralığım.
Ayaklarım yere değmiyor.
Şimdi ilk turumuza başlıyoruz. Duyuyor musun beni?
Şimdi duyuyorum.
Tamam, ilk turumuz başlıyor.
Evet.
Ellere dokunma.
Ellere dokunma, tamam.
Evet, kalkıyorsun şimdi. Kalk, sakın gözlerini açma ama. Kulaklığı çıkarsın, sessiz olun çocuklar, kulaklığı çıkarıyor.
Evet, ses yok.
Evet.
Tamam. Sakın ses çıkarmayın.
Sen beni yönlendirirsen.
Şimdi gel.
Evet.
İlk oyuncumuz burada.
Burada.
Aynen, ellerine dokunabilirsin. Kuzey mi değil mi onu da söyleyebilirsin.
Bunun eller küçücük. Minnacık.
Bu minnacık. Bu minnacık şimdi.
Kuzey'in bulması gerekiyor.
Hayır. Birini eleyecek şimdi buradan.
Hmm.
Birini eleyecek, mutfağa gidecek biri.
Eli eliye mi gidiyor öyle?
Aynen eli eli. En son tur Kuzey kalacak mı bakalım.
<laughs>
Ay bunun eli sıcacık. Bir de tombik. Tombiş tombiş elleri var bunun. Ay bunun eli buz gibi.
Eller. <laughs> Son iki oyuncumuz kaldı.
Ellere dikkat beyler.
<laughs> Squid Game oyuncusu gibi dizilmiş hepsi arkadaşlar.
Ay bilmiyorum.
Ben kime eleyeceğim çok iyi.
Ya iki tane el var. <laughs> Kuzey'le çok benziyor.
Tamam, son elimiz burada.
Evet şöyle bakıyorum.
Şimdi tamam.
Evet.
Kime eliyorsun? Söyle.
<laughs> O kadar arkadaşlar şey yaptı. İlk ellediğim el minnacıcık. Ben onu elemek istiyorum.
Bir numara elendi arkadaşlar.
İlk olan. Minna, minnacık elleri var,
Söylemiyoruz kim olduğunu. Annem bilecek.
Bir numara sen
küçücük.
Bir numara sen mutfağa doğru koş.
şöyle geç.
Koşmadan anlarsın.
Evet şimdi geçiyor muyum yerime? Sen beni götür.
Şimdi sen geçiyorsun. Ben herkese A dört kağıdı getiriyorum. Herkes yazı yazacak.
Evet. Ay düşecektim.
Annemin gözlerini açacağız. Bakalım bulabilecek mi?
Kulaklığı takayım mı?
Tak tak. Arkadaşlar şimdi kağıtları getirdim, zaten annem duymuyor. Sıradan başlayalım. beş numara gel.
Anne seni çok seviyorum yazacaksın.
Anne seni çok seviyorum yazacağız. Şuraya beş numara yazıyorum. sıfır beş.
Arkasına beş yaz görmez.
Kalem sende. Bunları da çıkartalım. Oğlum o nasıl? Gel dört numara. Senin de arkasına dört yazalım.
Benim yazım, benim yazım çok iyi.
Yaz.
Gerçek yazın yazın.
Annem ne dinliyor? <laughs> Yabancı şarkı dinliyor.
Anne ben
Özenme bak, özenirsen ilk sene edersin. Arkadaşlar Kuzey'e ilk elerse var ya burada neler olur neler. Mirza sen yazmayı biliyor musun? İyi ki eğlenmiş.
Mirza yok ki.
<laughs> Onu diyecek.
Üçe gidiyor çocuk, nasıl yazmayı bilmiyor. Aynen bak, yazılarda öyle yapışkanlı şekilde öyle dursun.
Ne yazıyor muyduk? Annesini çok seviyorum.
Annesini çok seviyorum.
Herkesin yazıları apayrı arkadaşlar. Hiçbiri birbirine benzemiyor. Maşallah. Altı numara. Seni buraya alalım. Çıkar mısın?
Tamam kardeşim.
Sen solak mısın oğlum? Aa, şununla şu benziyor. İkisi benziyor biraz. Son numara.
Arkadaşlar herkes büyük yazdı. Sadece Kuzey küçük yazdı. Tamam, şimdi yerinize geçebilirsiniz.
Tamam, hiç öyle bozmadan gelsin öyle baksın çünkü arkası gözüküyor.
Herkes dışarı alıyoruz o zaman.
Bakın siz dışarı.
Siz çıkın şimdi. Çıkın, sakın gözükmeyin, mutfağa gidin.
Evet.
<laughs> Gözü kapalı uyuyor mu?
Bah!
<laughs> Kalk bakalım.
Kalk. Şimdi herkes buraya anne seni çok seviyorum yazdı.
Evet.
Kuzey'i bulabileceğim bakalım.
Birini eleyeceksin, Kuzey'i bulmak değil. Birini ele. Numaralar arkada yazıyor.
Numaraları sen göremiyorsun.
Ben
Hangisini eliyorsun?
bakıyorum. Şu.
Şeyde de tahmin bulun. Sence hangisini Kuzey yazdı? Ama Kuzey elenmiş de olabilir. Onu da bilemeyiz.
Bence ee, Kuzey'in yazısı şu.
Tamam, ben karışmıyorum, bir şey söylemiyorum. Bunu mu eledin?
Evet, onu eledim. Ben geçiyorum.
Tamam.
Tamam, sen geç yerine. Kapat.
Kapat gözlerini. Gelin çocuklar.
Gelin çocuklar.
Müziği açar mısınız? Ha, geldi.
Geldi.
Oturun bakalım. Kimin elendiğini söylüyorum. Oturun nasıl? <laughs> Ben de bilmiyorum kimin elendiğini var ya.
Ogeday elen.
O kadar mı?
Kaldırıyorum. Kaldırdım. Bakalım, bakalım, bakalım.
üç numara.
üç numara.
Aa, eledi.
Elendin kardeşim.
A <laughs> Adaya veda ediyorsun üç numara.
Geçin bakalım. <laughs> üç numara da gitti.
Şimdiki görev nedir?
Şimdi sıradaki etap. Dur bak, kes burada. Arkadaşlar üçüncü tur hala Kuzey elenmedi. Şimdi annenizi bir kelimeyle anlatacaksınız. Annem zaten duymuyor. Kısık sesle herkes söylesin şimdi. İlk sen. Şimdi cümle kuruyorum.
Ne desem ki?
<laughs> Ee...
Annemi çok seviyorum.
Kelime.
Ya benim annem şöyledir gibi.
Baba o cümle oluyor. <laughs>
Tek kelimeyle anlatacaksın.
Aynen. Hayat, mayat bir şeyler.
Öyle olur mu ya?
Yardımsever.
Yardımsever dedi.
Tamam.
Sende sıra.
Hayvansever.
Ee, güzel.
Herkesi sever.
<laughs>
Cimcime.
Cim, cim,
Cimcime.
Cimcime mi?
Belli olmasın.
Tamam.
Susun şimdi. Neydi oğlum?
Ay, yardımsever.
Çünkü Kuzey'le hakkında kötü bir şey diyeceğini biliyor.
Yardımsever, hayvansever, herkes sever, cimcime. Şş, açıyorum şimdi.
Tamam.
Duyuyor musun?
Ha?
Şimdi herkese annenizi bir kelimeyle anlat dedik.
Evet.
Dört kişi kaldı. Kuzey eğlendi mi eğlenmedi mi bilmiyoruz.
Ay inşallah eğlenmemiş.
Şimdi herkesin söylediği şeyi söyleyeceğim. Birini eleyeceksin.
Evet.
Tamam.
İlk önce
Numaralarını da söyle.
Numaraları söylersen.
kaldırın kolları. <laughs> Beş numara dedi ki ne demiş? Kelime.
Sever dedi.
Yardımsever dedi. Dört numara dedi ki hayvan sever dedi.
Hayvan sever.
Altı numara dedi ki annem herkesi sever dedi.
Herkesi sever.
<laughs> İki numara dedi ki cimcime dedi.
Cimcime dedi.
Kuzey cimcime <laughs> lafını demez. Bilmez daha doğrusu, doğru düzgün diye. Sorsam bile cimcime ne diye fazla bilmez. Hayvan sever dedi diyorsun. Ee, Kuzey hayvan sever dedi. Kuzey hayvan sever der.
Birini eleyeceksin.
Birini eleyecek.
Cimcimeyi eliyorum. Çünkü Kuzey cimcimeyi bilmez.
Kalk cimcime.
<laughs> Cimcime kelimenin ne
<laughs> Kalk odaya git.
Cimcime görüşürüz.
olduğunu da bilmez. Kulaklığı kapatıyorum.
Kapat.
Kapat şimdi. Şimdi direkt öbür soruya da geçiyoruz. Soru soru gidiyoruz. Şimdi sıra sıra herkesin annesinin en sevdiği huyu soruyoruz. Buradan başlıyorum. Şimdi hemen ilk sen söylüyorsun. Sessizce ama biraz. Şarkı açık ama da yapıyorsun.
Hayvan sever.
Sıra sende.
Güzel yemek yap.
Sıra sende.
İstediğim şey yapmasın.
Tamam. <laughs> Burada bir taktiksel oyun var arkadaşlar.
Tamam.
Aralarında konuşmuşlar. Duyuyor musun?
Heh, duyuyorum şimdi.
Şimdi numaraları söylüyorum. dört numara kaldı, beş numara kaldı, altı numara kaldı.
Evet.
Evet.
Herkese sorduk ki annenizde en sevdiğin huy. altı numara dedi ki hayvan sever olması. dört numara dedi ki çok iyi yemek yapması. beş numara dedi ki istediğim her şeyi yapması.
Ya İnşallah Kuzey oradasındır annem.
Birini eleyeceksin.
Yani o kadar şu anda var ya, kalp atışlarım size gelmiyor ama ben <laughs> anlatamam duygularımı.
Tamam, ele birini.
Ya Kuzey'i bulmak istiyorum. Şimdi Kuzey hayvan sever. Ben hayvan sever ama e, en iyi yemek yapar. Ben yemek yapamıyor mu Kuzey? Niye demedin öyle eğer sen sen?
Söyle birini.
Söylüyorum. Bir diğeri neydi? Her istediğimi yapar.
Evet.
Ee, ben Kuzey'in her istediğini yap, yapmam sınırlarım. O yüzden ben e, her istediğimi yapar diyeni elemek istiyorum.
Beş numara elendin.
beş numara kalk, elendin. Şimdi Kuzey'i de elemiş olabilirsin ilk turdan, bilmiyorsun.
Çünkü ben sınır koyuyorum hep Kuzey'e. Yapma ya.
Bilmiyorum vallahi.
Tamam.
Ay İnşallah Kuzey
Ama büyük.
Şimdi ne bölüm?
oradasındır.
Şimdi final turu arkadaşlar. Ne söyleyeyim mi?
Evet.
Soru moru değil.
Kulaklığımı kapatayım mı?
Kapatma sen, kimse konuşmuyor.
Aynen.
Tamam.
Saçlarını elleyecek, kokusunu koklayacak ve bulmaya çalışacak.
Ama oturduğu yerde olsun da boy farkından anlayabilir.
Ay.
Aynen.
Ya mesela.
Ben oturuyorum.
Hayır sen değil.
Ay sen niye otur?
Ha.
Onlar.
Şimdi Salim beni götürüyor o zaman.
Aslında annem otursun, onlar gelsin karşısına.
Tamam okey. Öyle yapalım.
Şimdi ilk altı numarayı alalım. Gel buraya. altı numara sendeyiz. Anne karşında şu an.
Saçı ve kokusu.
Saçını dokunu Salim bana yönlendir.
<laughs> Onu çekiyorum. Çok kritik.
Koku. Ay Kuzey gibi kokuyor bu ama bilmiyorum. Tamam.
Öbür dört numarayı alalım. Gel bakalım. Karşında.
Bu Kuzey. Kokusundan da anladım bu Kuzey.
Anam benim.
Tamam bir şey demiyoruz şu an. Yanlışı da seçiyor olabilirsin, geç.
Bu.
Bu en sonki kokladığım saçma gelin.
Ay inşallah eylemedim Kuzey seni.
dört numara. Ama bir şey diyeyim mi? Büyük hayal kırıklığı yarattım.
Gerçekten mi?
Aynen. Kuzey finale bile kalamadı, o derece diyeyim.
Ne?
Harbi. Daha yeni iki turda Kuzey'i eledim.
Evet, finale,
Gerçek.
Harbi.
finale kalanı şimdi senin önüne getiriyoruz.
İleri. Ne bekliyorsunuz? Szymanski ileri. Dzeko gol hadi.
Evet, şimdi kazanan karşında. Gel.
Ya anne var ya.
Ay hayır, Kuzey'in sesi uzaktan geliyor.
Açıyorum.
Aç gözünü.
Büyük hayal kırıklığı.
Ay dur.
Kuzey bu
Seçtiğin çocuk.
Ay Kuzey, özür dilerim anneciğim.
saatten sonra...
Ay!
Senin gibi ana olmaz olsun. Yoo.
Kuzey hangi turda eledim biliyor musun?
Eymen'i çok seviyorum ama Eymen'i bulmuşum. Kuzey annem şey yapma, gel ya.
Kuzey ağlayacak lan.
Annem gel.
Gözleri doldu.
Şaka şaka, Kuzey'i seçtim.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Mutlu aile
Aynen.
Ay Kuzey mi buldum?
tablosu ya.
Aynen.
Evet.
Doğru söyle.
Evet. Evet.
Gerçek.
Evet.
Ay annem.
Dört, bir şey diyeceğim. Dört numara dedim ya.
Annem.
Üstüne bak.
Ay dört numara Kuzey mi?
Ne oldu lan?
<laughs> Ya çok sevindim.
Anne sakin ol.
Ay bir an korktum arkadaşlar.
Şaka yaptık şaka.
Evet anne.
Dedim ki belki Kuzey bulamazsa.
Eymen'le Kuzey kaldı sona.
Olsun, Eymen de seviyor.
Herkes gelsin buraya.
Ama hayvan hayvan severi Eymen demişti, şaşırtma olsun
Hepsini seviyorum.
İlk ben, ilkinde ben dedim.
diye.
Dördüncü tur ilkinde Kuzey dedi,
Aa!
İkincisinde o dedi.
Yani Ahmet değişik bir
ikincisi.
Şaşırtma.
şey söylemeseydi Kuzey'i eleyebilirdi.
Şeyi çok merak ediyorum ya. Cimcimeyi kim dedi?
Rıdvan.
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 Rıdvan cimcime.
Oğlum sen Rıdvan mısın? <laughs> Ben başkası zannediyorum.
Evet.
Nasıl başka zannediyor?
<laughs> Gözlükleri yok ya.
Sonra bak ilk elenen Mirza
<laughs>
Evet.
mıydı? Ellerden minnacıktı elleri. Daha sonra kim elledi?
Sıraç.
Sıra seni mi hangi turda?
Yazı, yazıda.
Yazı
Yazıda.
Çok belliyim bence.
Peki şey sormak istiyorum. Ben yazıda Kuzey'i buldum mu?
Buldun.
Bulmadı.
Buldu.
Hayır.
Baba buldu. Buldu.
Buldun
Hayır
Kuzey en
mu?
bulmadı.
Benim, bekle dur, benim yazım şöyle
küçüğü yazdı, buldu.
Hangi şey
getireyim.
Yırttım ben.
küçük olan?
Bulam, bulamadı.
Buldu.
Güzel, çok küçük ve
Şöyle.
Baba var mısın iddiaya?
güzel.
Ha buldu buldu,
Evet,
Şöyle bak.
doğru
evet
A'sı şöyle gidiyor.
buldu.
buldum. Bak onu da bulmuşum.
En sonunda ben çiçek attım.
Ha, ne, şey sen
<laughs> Bak.
Şey, kuş mu ne attım?
seni en sonda mı eledim? Nerede eledim?
Yok, ha aynen ben en sonunda eğlendim.
En sonda.
Final Eymen'le Kuzey arasındaydı. Ahmet, Kuzey, Eymen,
Ben
Ama var ya en zorlandığım şey ne oldu biliyor musun?
sonra Kuzey, Eymen.
Saçları. Saçlarında o kadar zorlandım ama şöyle dokunduğumda ince telli. Dedim ki belki bu Kuzey'dir.
Şuradan da ayıra, ay, ayırabilirdin. Eymen'inki öne düşüyor, benimki şey yana yatıyor.
Annem onu nasıl anlayayım dokuna?
Ben istemiyorum. Bana gelmiş şimdi ilk turda eler meler beni arkadaşlar.
Arkadaşlar Kuzey'i buldum. Video benim için eğlenceli ve korkutucuydu.
Salim'e de yapalım bunu.
Bence Salim'e de yapalım mı?
Evet.
Herkes yorumlara yazsın.
Siz beni ilk turda elersiniz, ben keyfi terk ederim.
Ama elli bin like istiyoruz bir haftada.
Evet Salim, eğer seni bulamazsam üzülür müsün annem isterlerse?
Üzülürüm tabii, Kuzey'i tekte buldun.
Ya
Yazıya kadar buldu.
Eymen.
yazıya kadar buldum da bak.
Bak siz elli bin like dediniz ya.
Ya baba ha tamam.
yüz bin like gelirse de anneme yapıyorum.
Beş tane anne getireceğim buraya.
Ne?
Tamam getireceğim. Eğer beni
Benim gözümü kapatacak.
Ama sözünde duracaksın.
bulamazsan.
Tamam.
Hatta
Erkek sözü, Galatasaray sözü.
Ya!
Ali abiye de yapın.
Tamam.
Ali abiye de yapın. Tüm babalar
Bence var
Bak sana
şey yapın.
ya hani Kuzey, bir
Evet babama.
Ben sana bak bir şey diyeyim bak.
dakika çok merak ediyorum.
Sen sana ben ikisini de tekten bulurum.
Evet. Tamam öyle mi? Bakın arkadaşlar hangimize istiyorsanız.
Kokusundan bulurum.
Ali abiniz Kuzey'e
Tek de eliyormuş ama.
Ben ilk turdan elendim, Kuzey ikinci turdan.
yapsın mı? Hani diyor ya Kuzey'le anam anam mıçı mıçı. Kuzey de diyor ya ben babama düşkünüm. Bak annem buldu seni anne. Evet. Bakalım babana yapsak babam
Anlayamam.
Lan çocuğun saçları uzun zaten.
bulabilir mi? Ali o en son turdaydı
Anlarsın.
Bir de Eymen'e, hayır Eymen'e dedin ki kokun ku- şey Kuzey'inkine benziyor.
ama. Evet Kuzey'e çok benziyordu kokusu. Onu da dedim ya çok karıştırdım finalde.
Bana geldi parfüm sıkacağım herkese.
En zorlandığım an finalde arkadaşlar. Aslında diğerlerinde yazıda pek zorlanmadım. Çünkü Kuzey'in yazısını az çok tahmin edebiliyordum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.